Artık havanın tam ortasına girdik. Bu gemiyle gördüğümüz en kötü havayı yaşıyoruz şu anda. Biskay'ın tam ortasındayız. Ve Biskay bu sefer bizi üzüyor.
İşte Biskay. Kafamı çıkaramıyorum şurada rüzgar. Kompresör overall.
Ya ne kadar çok şey var. Işık. Kompresör overhaul'üne başladık. Şimdi o kompresörde ne yapacağız? Her şeyini komple değiştireceğim. Tüm full overhaul. Pistonundan tut da şeyine kadar, tüm gasketlerine kadar, yatağına kadar her şeyini komple değiştireceğim. Hatta işte ceket suyunun girdiği yerleri bile komple söküp komple temizlettireceğim. Valve'leri değiştireceğim. Yani kompresörü sıfır gibi. Su pompasını değiştireceğim. Yağ pompası elimde yok galiba da. Yağ pompasını bir çıkarıp bakarım en kötü. Sıfır gibi bir kompresör yapacağım. Bu kompresörün, diğer kompresörümüz iyi durumda. Bunun performansı çok düşüktü. Şimdi o performansı da gidereceğiz. Zaten piston daha önceden segman dağıtmış muhtemelen. Üzerlerine hep böyle pitik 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 olmuş. Şu an segmanların hepsi iyi durumda gibi ama kırılma yok en azından. Öyle. Bugünkü ana işim zaten kompresör. Bugün biraz overhaul yapalım. Bir de böyle overhaul'lere başlamadan önce en önemli şey ne biliyor musunuz? Bu hayatta da böyle, gerçi biraz böyle bence. Bir şey yapmak istiyorsan başlamadan önce elindeki ekipmana, malzemeye bakacaksın. Yeterli mi değil mi? Elinde kalmasın diye. Elinde her şeyin varsa, yani her şeyin olmasa bile onu toplayabilecek kadar ekipmanın olması lazım. Bu çok önemli. Önce tüm ekipmanları kontrol edeceksin. Elinde neler var neler yok. Ondan sonra başlayacaksın. Hayatta da biraz böyle. Kimdi ya? Abraham Lincoln'di galiba. Bir işi yapmadan önce neydi ya? Çok güzel bir, çok beğendiğim bir lafı vardı. Bir işi yapmak için harcayacağım zamanın 9'unu ön hazırlık yaparak harcarım diyor bir diye bir laftı. <laughs> Tam olarak cümle böyle değildi ama çok şaşalı olmadı. Ama anladınız siz.
Dağıtma işlemi bitti artık. Hepsini dağıttık. Şimdi tüm overall'ünü yapacağım. Malzemelerin hepsini dağıttım. Şimdi ne yapacak? Yağcı gelecek birazdan, fiter falan gelecek. Onlara oraları full temizlettireceğim, hazırlattıracağım. Yeni gasketleri, işte pistonu, hepsini <coughs> hazırlattıracağım. Tüm temizliği de bittikten sonra hepsini geri toplayacağım. Ve sıfır gibi olacak. Sıfır. Şu hani recondition. Türkçesi ne deniyor acaba ya? Telefonlara artık şey yapıyorlar ya, çok pahalandığı için ikinci el değil de recondition telefon. İşte yenilenmiş, yenilenmiş telefon. Yenilenmiş kompresör olacak. <laughs> Şu anda 80 kilometre hızla rüzgar esiyor. Ve tam bu karşı tarafımızdan, yani bizim karşımızdan esiyor. Bu yüzden de gidemiyoruz. 3-3,5 knot hızla gidebiliyoruz şu anda. Yani 3-3,5 knot dediğim <laughs> çok 10 kilometre falan bir hızla gidiyor. Ne onu ya? 5-6 kilometre bir hızla gidiyoruz. <laughs> Ve yaklaşık da 7 metre dalgalar var. Şimdi oraya gitmeye çalışacağım. Beni savuruyor resmen. Bu.
İşte gerçek Biskay. Ya bu hızla şu an Biskay'ı çıkamıyoruz. Neredeyse sabah gördünüz zaten az önce. Sonuna geldik aslında. Ama bu hızla çok yavaşladığımız için çok zor ilerliyoruz. Tüm cover liner'i, zaten o ceket ve liner'i bir arada. Hepsini yeniledik. İşte pistonu mistonu hazırlayıp en son pistonu takacağız. İşte eskisiyle yenisi arasındaki farkı gördünüz mü? Ne kadar artık eskimiş. Yani düşün, o muhtemelen o liner 20-25 senedir kullanılıyordur. Şimdi onu değiştirdik. Yani eskisinden iyi olacağına eminim yani. İnşallah. Baş taraf çok fena. Çok fena şu anda.
Şu ana kadar bu gemideki en kötü havayı yaşıyoruz. Yani yaşıyoruz. Biraz daha teknoloji gece.
Me sleep.
You sleep? <laughs> Now everything is ready?
It's come, huh? Cigarette.
No cigarette, no. First job, first job.
I
<laughs> Ve artık en sevdiğim aşama. Şimdi kompresörü test edeceğiz. Tabii ufak bir şey var test etmeden önce. Bunlar yağ enjektörleri. Bunlardan yağ geliyor mu gelmiyor mu onu kontrol edeceğim ilk başta. Ondan sonra geliyorsa yerine takıp test edeceğim. En sevdiğim aşama.